İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Türkiye'de ve dünyada yeni gelişmelerle saç ekimi tedavilerinde veya saç dökülmesi tedavilerinde neler oluyor? Doçent Doktor Ekrem Civaş'la konuşuyoruz.
Uzun yıllardır klasik tedavileri kullanmaktaydık ama son yıllarda özellikle otolog mikrogreft hücrelerin geliştirilmesi ve tedavide kullanılmasıyla gelecek vadeden yeni tedavilerin oluşabileceğini söyleyebilirim. Bu tedaviler erken dönemde tespit edilmiş hastalarda daha fazla etkili olmakta. Tüm hastalar için tabii ki sonuç alamayabiliyorsunuz ama özellikle genetik saç dökülmesi olan başlangıç aşamasındaki hastalarda daha fazla sonuçlar alabilmekteyiz. Kesin bilgiler olmamakla birlikte etkisinin bir ile beş yıl arasında devam ettiğini bilmekteyiz yapılan bilimsel çalışmalarda. Tabii ki uygun olan hastaları bu işlem için seçmek doğru olan.
Uygun olan hastalar kimler oluyor hocam?
Sınıflamalarda erkek tipi saç dökülmeleri bir ile yedi arasında sınıflanıyor. İşte iki, üçüncü evrede olanlar, kadınlarda da birden üçe kadar sınıflanıyor. Birinci evre ve ikinci evrenin başında olan hastalar, kadın hastalar bu işlem için daha uygun gibi görünüyor. Ama genetik saç dökülmesi olması gerekiyor. Çünkü diğer saç dökülmelerinde kullanılmıyor henüz.
Doçent Doktor Ekrem Civaş, saç dökülmesi tedavilerinde erken teşhisle çok daha etkili sonuçlar alınabildiğini belirtiyor.
Erken dönemlerde veya biraz e, orta dönemlerin başında yakaladığımız hastalarda tabii ki saçları korumamız en doğru tedavi. Ama bu dönemi geçmiş hastalarda saç ekimi dışında bir alternatif kalmıyor elimizde. Saç ekimi de yine saçların kafanın arkasından alınıp olmayan bölgelere, açık alanlara ve kel bölgelere nakledilmesini içeriyor.
Peki bu tedavi için yenilikler var mı?
Bu tedavi son yıllarda çok hızlı gelişiyor. Çünkü işlemi yaptıran hasta sayısı arttıkça ve hastalar doğal sonuçları görüp saç ekimleri, saç ekimiyle birlikte eski saçlarına az da olsa kavuşabileceklerini hissettiklerinden dolayı talep çok fazla. Bir de ülkemiz zaten dünyada bu konuda çok fazla ünlü. Hatta dünyanın başkenti bu konuda diyebilirim saç cerrahisi alanında ve saç ekimi alanında. Bu konuda Ar-Ge de kendini çok geliştiriyor. E, yerli yatırımcılar da bu alana ilgi duyuyor son zamanlarda medikal olarak veya teknolojik olarak. Belki ileride daha böyle otomatize sistemler, daha robotik sistemleri de ülkemizde e, tasarlayabileceğimizi düşünüyorum.
Ekrem Hocam, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim, sağ olun.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.